Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizin için harika bir ders çalışma programı ayarladım. Bu ders çalışma programımız, bakın ben 3'e ayırıyorum. 1. Sadece genel kültür, genel yeteneğe hazırlanan arkadaşlarımız ya da sadece eğitim bilimleri ve genel kültür yeteneğe giren arkadaşlarımız, bir de bazı arkadaşlarımız öğretmen olan arkadaşlarımız ya da alan sınavı olan arkadaşlarımız alana, eğitime ve genel kültür genel yetenek sınavına girecek değil mi? Bu şekilde bir program ayarladım arkadaşlar. 3 bölüm içinde anlatacağım. Bunu nasıl ayarlayacağımızı anlatacağım. Daha sonra arkadaşlar soru dağılım ve yüzdeleriyle ilgili konuşacağız. Eğitim bilimlerinde alanda nasıl sorular çıkıyor, nasıl halledilmesi gerekiyor ve genel kültür yetenekle ilgili soru analizini yapacağız. Şimdi değerli takipçilerim, ben sizin için bakın genel kültür, genel yetenek, alan ve eğitim başlıklı bir programdır bu. Bu programa ilk önce üçüne hazırlanan, yani hem alana hazırlanıyor, hem genel kültür, genel yeteneğe, hem de eğitim bilimlerine hazırlanıyorsa nasıl bir yol haritası çizecek? Onu anlatacağım. Sonra sadece eğitime ve genel kültür yeteneğe girenlere yönelik olan planı anlatacağım. Sonra sadece genel kültür, genel yeteneğe hazırlanan arkadaşlarımız için anlatacağım. Ve burada notlarımı da yazmışım. Ben bunu zaten size nasıl ulaştıracağımı da anlatacağım videonun sonunda. Lütfen değerli dostlarım, değerli arkadaşlarım, beni dinleyin. Hepsini dinleyin, öğrenin. Daha sonra benden bunu istediğiniz zaman yeni sorularla muhatap olmamak adına gerçekten ben de tüm sorularınıza cevap vermeye çalışıyorum. Hepsine yetişmeye çalışıyorum. Onun için lütfen siz de beni mazur görün. Hepsini izleyin ve takip edin. Ona göre soru kalmasın kafanızda. Evet, hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi bu ders programımızda arkadaşlar sabahleyin saat 8'de derse başlayacağız. Bakın hemen bir B planım var. Eğer ki siz geceleri uyuyamıyorsanız, geceleri ders mi çalışıyorsunuz? O zaman siz bu saatleri kendinize uyarlayacaksınız. Bakın ben sizin için arkadaşlar gece saat 12'den 7'ye kadar uyuyabilirsiniz. 11.30'dan 7.30'a kadar uyuyabilirsiniz. Yani 7 saat, 8 saatlik uyku ayarlamışım sizin için. İstiyorsanız bu uykuyu gündüz geçirin, gece ders çalışın. İstiyorsanız da gece çalışın. Ben şahsen gece uyulması, gündüz ders çalışması taraftarıyım. İlla olmayacaksa tamam, baş göz üstüne gece ders çalışın, gündüz uyuyun ama uyku saati en fazla 8 saat uyuyacaksınız arkadaşlar. Lütfen eğer ki siz sınava hazırlanıyorsanız sizin öyle bir lüksünüz yok. 7 saat uyuyacaksınız, 5 saat uyuyacaksınız, 6 saat uyuyacaksınız.
Ama yine de ben bir açıklık bıraktım. 7 saatlik uyku sizin için harika olacaktır. Evet. Şimdi saat 8'de dersimizi çalışmaya başlıyoruz arkadaşlar. 12'ye kadar ders saati olarak ayarladım sizin için. Orada 4 saatlik ders çalışmamız var. Arkadaşlar bu 4 saatliği siz istiyorsanız 1, 1, 1 olarak ayırın ve aralarda ise 5 dakika 10 dakika ara verin. İstiyorsanız 25 dakika, istiyorsanız 40 dakika. Ben bunu tamamıyla size bıraktım. Biraz özgürlükçü bir ders programı olacak ama 8'den 12'ye kadar kesinlikle ders olacak. Ders. Başka yolu yok. Sonra 12'de dinleneceksiniz arkadaşlar. Ve 14'te yani saat 2'de derse başlayacaksınız. Eğer ki siz deseniz ki hocam benim için öğlen arası 2 saat çoktur, uzundur, o zaman onu 14 değil de 14'ten biraz daha önce derse başlarsınız. Saat kaça kadar? 18'e kadar ders çalışmaya devam ediyoruz. Yani 2'den 6'ya kadar orada da 4 saatlik ders çalışmamız olacak. Ve o 4 saatte de dediğim gibi araları siz kendiniz ayarlayacaksınız arkadaşlar. Sonra saat 6'dan 8'e kadar yani 18'den 20'ye kadar 2 saatlik akşam yemeği için bir dinlenme var. Sonra saat 23'te bırakıyoruz. 20'den 23'e kadar ders çalışıyoruz yine. 3 saatlik ders çalışmamız. O arayı yine dediğim gibi siz ayarlıyorsunuz. Ve en son olmazsa olmazımız arkadaşlar, mutlaka lütfen sizden rica ediyorum. Günlük en az yarım saat kitap okuyun. Sizden rica ediyorum. Bu bizim soruları çözme becerimizi geliştirdiği gibi paragraf sorularını da çözme konusunda bize çok şey katacaktır. Sizden rica ediyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar hangi bölümü hangi saatlerde çalışacağız? Sabahleyin size alanı vermişim. Sabahleyin alan çalışacaksınız. En çok zorlanılan ve en çok puan getiren bölüm alandır. Alana sabahleyin çalışacaksınız. Öğlenden sonra eğitim bilimlerine çalışacaksınız. Ve akşam ise genel yetenek ile genel kültüre çalışacaksınız. Eğer üçünü bir alanda götürmek istiyorsanız, üçünü götürmek istiyorsanız, ama bizim bir B planımız var. Benim size şahsen tavsiyem üçünü aynı anda götürmeyin arkadaşlar. Bakın, eğitim bilimlerini 1,5 ayda, bakın ben buraya yazdım. 1,5 ayda eğitim bilimleri bitirilip sonra 2 ayda da alanı bitireceğiz ve sonra seri denemelere geçeceğiz. Arkadaşlar bakın, ben zaten size daha önce söyledim. Ben bu meslekte 20. yılımdayım ve benim birçok kardeşim de, daha doğrusu hepsi, <laughs> birçoğu değil, hepsi okudu ve şu anda yeni bir kardeşim de sınıf öğretmenliğini bitirdi. Kazandı, KPSS'den atanmasını bekliyor. Bu anlamda gerçekten tecrübeye dayanarak ben konuşuyorum. Sizden rica ediyorum. Bakın 1,5 ayda eğitim bilimlerini net olarak bitirebiliriz. Şimdi konularına geleceğim.
2 ayda da alanı bitireceğiz. Sonra senin denemelere geçeceğiz. Bu planda istiyorsanız hani siz diyorsanız hocam hayır ben üçünü aynı anda götüreceğim. Tamam. Baş göz üstüne ayırdım. Eğer ki beni dinlerseniz gündüz eğitim bilimleri, akşam genel kültür, genel yetenek. Eğitim bilimleri bittikten sonra alana geçiyoruz. O da gündüz alan, akşam ne? Genel yetenek, genel kültür arkadaşlar. Ve her gün bir eğitimden de deneme çözeceğiz arkadaşlar. Her gün. Ama bittikten sonra arkadaşlar. Şimdi her konu bitiminde ilgili testler çözülecek. Konuyu bitirdikten sonra mutlaka teste geçmeniz lazım. Yok ben tüm konularımı bitireceğim sonra testlere geçeceğim. Yok böyle bir şey arkadaşlar. Sonra konular bittiyse şu anda konularınız bitmiş olabilir değil mi arkadaşlar? Konular bittiyse konularınız o zaman her gün bir tane eğitim, bir tane genel kültür, genel yetenek ve bir tane de alandan deneme çözeceksiniz arkadaşlar. Ya geçen gün birisi yorumda diyor ki piyasada o kadar deneme yok. İstemediğin kadar var. 30'un üzerinde yayın evi var arkadaşlar. Her birinin inanılmaz sayıda denemeleri var. Lütfen alın. Alabilirsiniz ve alamıyorsanız PDF formatında şurada burada bir sürü yerde gruplar var. Bunu halledebileceğinize inanıyorum arkadaşlar. Evet. Her hafta eğitim bilimlerinden bir konu bitmeli. Bakın arkadaşlar. Bizim 6 tane konumuz var eğitim bilimlerinde. Bir de sınıf yönetimi ile materyal tasarımı var. Onlar da bu 6 konunun içerisinde aslında. 6 tane dersimiz var. Evet, 6 tane dersimizi her hafta bir tane olacak şekilde bitiriyoruz. Ve asla arkadaşlar bakın alana hazırlanan arkadaşlarımız lütfen alanı ihmal etmeyin. Niye? Niye? Bakın hemen burada size söyleyeyim arkadaşlar. Alan %50 etki ediyor. Genel kültür, genel yetenek %30 ve eğitim %20 etkiliyor sınavınızı. Yani her birinden alınan oranı söylüyorum. Onun için lütfen alanı ihmal etmeyin. Alanı en çok yoğunlaşmanız gereken bölüm olarak yaklaşmanızı istiyorum. Ve arkadaşlar alan sınavı olmayan sadece eğitime tüm gün akşamları da genel yetenek ve genel kültüre hazırlanacak. Bakın diyelim ki siz alana hazırlanmıyorsunuz. Biliyorsunuz resim öğretmenleri mesela alana hazırlanmıyor. Sadece eğitime giriyor ve genel kültür yeteneğe giriyor. O zaman arkadaşlar tüm gününü neye verecek? Tüm gününü eğitime verecek. Sonra akşam da Genel kültür, genel yeteneğe ayıracak zamanını. Sonra hafta sonlarının bir gününü genel tekrara ayırıyoruz. Gerçekten harika bir program düzenlediğimi düşünüyorum arkadaşlar. Haftanın bir günü bizim komple derslerimizle ilgili hepsini tekrar yapıyoruz. Yetiştirebilirsek tekrarımız bitti mi? Soru çözümüne geçeceğiz. Konular bitince ilgili bölümün ilgili saatlerinde deneme çözüyoruz. Diyelim ki eğitimi bitirdik ve genel kültür genel yeteneğe hazırlanıyoruz. Akşamları biliyorsunuz genel kültür genel yetenek vardı ya. O zaman o boşlukta biz denemeler çözeceğiz ona göre. Sizin için uğraştım arkadaşlar. Lütfen siz de kendiniz için uğraşın diye bir slogan da oraya yazdım. Bu bizim birinci bölümümüz. Şimdi bir de arkadaşlar eğitimi ve alanı olmayan arkadaşlarımız. Sadece bahsettiğimiz yani P3'e girecek olan arkadaşlarımız, yani genel kültür genel yeteneğe girecek arkadaşlarımız ise sabahleyin saat 8'de başlayacak arkadaşlar. Akşama kadar ders çalışacak. Akşam da arkadaşlar yine aynı şekilde derslerinin tekrarını yapacak, soru çözümünü alacak ve arkadaşlar en zor derslerini sabaha alacak. Bu şekilde bir planlama yapsın değerli dostlarım. Evet, şimdi eğitim bilimlerinde gelişim psikolojisi 10 soru, öğrenme psikolojisi 12, öğretim ilke ve yöntemleri 21 soru, program geliştirme 5 soru, ölçme ve değerlendirme 12 soru, rehberlik 10 soru, sınıf yönetimi 5 soru, materyal tasarımı da 5 soru olmak üzere arkadaşlar eğitim bilimlerinden 80 soru geliyor ve 100 dakika bize veriyor. Alandan ise 75 soru 120 dakika, genel kültür, genel yetenekten de biliyorsunuz 120 soru ve 130 dakika. Arkadaşlar alanda konuların en fazla 2,5 ayda olsun dedim. Aslında daha sonra fikrimi değiştirdim. Niye? Çünkü 2 ay hani herkes alana çok yoğunlaşıyor ya. Onun için 2,5 ayda daha iyi bir belleğimiz oluşsun diye bitirilmesi gerekir. En önemli bölümdür. Alanı ihmal eden sınavı ihmal eder. Lütfen şu alana yoğunlaşın arkadaşlar. Evet, alanda 75 soru var. 120 dakika demiştik. Arkadaşlar genel kültür, genel yetenekte ise 30 Türkçe, 30 matematik, 27 tarih, 18 coğrafya, 9 vatandaşlık, 6 soruda güncel bilgiler ve genel kültürden çıkıyor. Alan %50, genel kültür, genel yetenek %30, eğitim bilimleri de %20. Arkadaşlar bunların fotoğraflarını çekeceğim. Instagram hesabımdan paylaşacağım. Gelen arkadaşlarımız olursa orada verebilirim. Ayrıca Twitter hesabımdan da paylaşacağım. Aynı isimler aynı arkadaşlar. Nurettin Kaden. İkisi de Nurettin Kaden. Girersiniz alırsınız arkadaşlar. Diğer şekilde lütfen diğer şekilde ben şu anda PDF formatında falan diyorlar alta ver, onu yapamıyorum arkadaşlar.
Lütfen siz de bakın ben sizin için uğraşmışım, böyle etmişim. Siz de bir derse sarılın artık ya, bir çalışın ya. Lütfen bu uyku sorunu falan halledin artık ya. Yok ben uykudan uyanamıyorum, yok bana uyku yetmiyor, yok şu kadar saat ders mi çalışılır falan filan. Bu konularda artık bir kenara bırakıyoruz. Kazanmak isteyen insan uykusuna feragat edecek arkadaşlar. Sizden rica ediyorum değerli dostlarım. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bu arada lütfen beğen tuşuna basmayı ve kanala da abone olmayı unutmayın eğer daha olmamışsanız. Kendinize iyi bakın, kalın sağlıcakla.